Histeroskopi optik bir araç vasıtasıyla vajina, rahim ağzını geçerek rahim boşluğuna ulaşmak ve bu bölgede oluşmuş olan problemleri ortaya çıkarmak üzerine kurulu bir düzenektir. Rahim içine girildikten sonra rahim içini genişletmek gerekir. Bu amaçla ya çeşitli e, seviyede sıvılar kullanılabilir ya da karbondioksit gazı kullanılır. Tercihen sıvılar kullanılır. Bu içeri girip e, rahim genişletildikten sonra eğer ortamda bir problem varsa, ki bu problem sürekli adet kanamasına sebep olan polip olabilir, miyom olabilir, perde olarak adlandırdığımız septum olabilir. Bunlar eş zamanlı olarak, yani tanısal amaçlı olarak girdiğimizde de e, aynı anda ortadan kaldırılabilir. Histeroskopi e, genellikle infertilite ya da kasık ağrısı sebebiyle başvuran hastalara uygulanır. Ama e, spesifik olarak hangi problemlerdir bunlar? İçeride bir polip, miyom ya da rahim içinde yapışıklık varsa bunları düzeltmek için kullanılabilir. Ayrıca bir kanser şüphesi varsa körlemesine biyopsi yapmak yerine direkt rahim içine girip şüpheli yerden biyopsi alınması kanser testini son derece arttırmaktadır. Biz tüp bebekçiler özellikle birkaç kere tüp bebek denedikten sonra hala gebelik elde edemiyorsak rahim içine bakmanın gerekliliğini düşünürüz. Son olarak genel, e, genel bir e, vücut değerlendirmesinin bir parçası olarak da histeroskopi yer alabilir.